Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Land Rover Freelander'da kornamız çalışmıyor ve bu kornanın neden arızalandığını ve nasıl arızanın giderildiğini size göstermek istiyorum. İlk etapta kornanın arızasında çok ama çok düşük ihtimal tuşlarla alakalı olabiliyor. Bakın burada iki tane tuşumuz var. Şu anda kontağım açık ve herhangi bir kornada tepki yok. Bunlardan bazen çok düşük ihtimal de olsa bir adet tuş, yani buradaki butonlar çalışmıyor ama bir buton çalışmasa da en azından bir buton çalışır vaziyette kalıyor dostlar. Çok düşük ihtimal. İkinci ihtimal kornaya bağlı sigortanın atmasından kaynaklanan bir durum olabiliyor. O sigortanın atması da çok çok düşük ihtimal çünkü kornadan ötürü sigorta attıran ben pek bir araba göremedim açıkçası. Ama en önemli konu da direksiyon airbag sargısıyla alakalı oluyor. Şimdi biz bu direksiyon airbag sargısını sökmek için ilk etapta hava yastığını sökeceğiz. Hava yastığını da sökmek için lokma takımı ve tors lokmaya ihtiyacınız var. Nereden sökülecek onu da sizlere göstereyim. Dostlar bakın burada bir tane delik ve buralarda da direksiyonun bu tarafında da şöyle göstermeye çalışacağım. Evet, burada da bir tane delik var. Bu deliklerden torksları salıp direksiyon airbag'ini sökeceğiz. Ben oradaki cıvataları sökmüştüm. Videoda kolaylık olsun diye. Şimdi bu airbag şu an boşta ve bakın şu şekilde geldi. Burada airbag'i söktük. Airbag'i aldıktan sonra burada zaten bir tane soketi var. Soketten alıyorsunuz. Fakat soketten alırken ve soketi de tekrar takarken airbag'e kontağın kapalı olmasına dikkat edin. Neden? Birincisi airbag tepkime gösterip açma ihtimali var dostlar. Yani patlatabilir airbag. Çok tehlikeli, suratınızı Allah korusun. O düşük bir ihtimal ama daha farklı bir ihtimal söyleyeceğim ben size. Eğer ki kontak açık ise arabada ve airbag kablosunu çıkardığınız zaman arabanın gösterge panelinde airbag arıza ışığı yanacak ve söndürmek için de arıza tespit cihazınıza ihtiyacınız var. Bilginiz olsun. Eğer arıza tespit cihazım var, benim için problem yok ya da işte tamircim var söndürür, sıkıntı yok derseniz Yine siz bilirsiniz. Ben baştan ufak tefek detayları söyleyeyim. Çünkü ufak detaylar bazen fark yaratıyor. Hasbelkader kırsal kesimde köyde iseniz ve siz bu işi yapacaksanız airbag ışığınız yanacak. Tamirci yok, usta yok, posta yok. Bu sefer de işte arıza tespit cihazı için köyden şehre inip işte ayrıyetten de bir de ücret vereceksiniz dostlar. Onu da söyleyeyim size. Yani bugün gidin bir arıza tespit cihazını arabaya bağlatın. Bir arıza ışığı söndürün. Sizden bir para alacaklar. Yani 5 dakikalık iş için. Şimdi bu airbag boşta şu anda benim. Daha sonrasında burada direksiyonun bir tane somunu var. Bu somunu da aldıktan sonra direksiyon çıkıyor ve direksiyon altında da airbag sargısı, yani diğer adıyla direksiyon zembereği diyorlar. Bu zemberek hareketli bir parça, flexible. Şimdi ben size bunun yenisini aldım dostlar. Hemen size yenisini göstereceğim. Direksiyonu da bu arada videoyu kesip sökeceğim ki tek elle maalesef yapamıyorum. Ekipmanım olmadığı için ya da yanımda bir kişi olmadığı için yapamıyorum ama bakın dostlar, bu airbag sargısı, bu bunun yenisi dostlar, bu şekilde şöyle. Bu arabanın yan sanayi, yani muadil parçası. Burada da bu parçaya ait seri numarası var. Birebir uyumlu parça. Bu airbag sargısından ötürü direksiyon korna kabloları muhtemelen şu an kopuk içeride. Yani bunun içerisinde bu hareketli bir parçadır. Bunun içerisinde flexible esnek kablo var. Bu esnek kablolar artık zamanla direksiyon sağa sola döndükçe kablolarda kırılma yapıyor ve kırıldıktan sonra kablolar kornada çalışmamaya başlıyor. Yani kornanın çalışmamasının tek sebebi direksiyon airbag sargısı. Aslında airbag sargısı diyorlar ama sadece airbag için bir kontak göndermiyor. Yani evet, burada bir airbag için bir kablo var ama şuradaki kablolar ise, bakın şu kablolar ise butonlara gidiyor.
Bakın bu butonlara gidiyor. İşte bu butonlarla arabanın diğer şeyi arasında bir aslında hareketli bir kablo bu. Yani haberleşme kablosu bu. Bunun içerisinde haberleşme kablosu var. Bu kablolar işte direksiyonun işte tuşlarını, yan tuşlarını, işte airbag'in çalışmasını vesaire onların haberleşimini sağlayan bir aparat parça. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi burada direksiyonu söktükten sonra airbag'in sargısını da aynı şekilde sizlere göstereceğim. Dostlar, 19 lokmayla da direksiyon göbeğindeki 19 somunu da bu şekilde söküyoruz. Somunu aldık. Burada bir tane soket var. Bunu da alıyoruz. Daha sonrasında direksiyon bu şekilde çıktı boşta. Evet. Nereye geldik? Az önce gösterdiğim size direksiyon zembereğine geldik. Bakın dostlar, bu dediğim gibi hareketli bir parça ve artık zamanla özelliğini yitiriyor. Yitirdikten sonra da ne oluyor? Direksiyona sinyal göndermiyor. Korna çalışmıyor. Yani kornanın çalışmamasının sebebi bu dostlar. Hani çok fazla başka yerde arayıp vakit kaybetmeyin. Bu parça arabanın zamanla bozulan bir parçası dostlar. Şimdi bunu da sökmek için ne yapacağız? Burada zaten iki tane çok basit bir kapak var. Plastik kapak. O plastik kapağı da sökerken de şöyle burada göstermeye çalışayım. Direksiyonun altında bir tane böyle, bir tane de böyle bir tane, iki tane yıldız civata var. Yıldız civatayı da aldıktan sonra bu kapaklar çıkıyor dostlar. Kapak çıktıktan sonra zaten buraya ulaşmanız, yani direksiyon airbag sargısına ulaşmanız çok basit. Değiştirmesi, montajı, demontajı eğer ki alet edevatınız varsa basit oluyor dostlar. Çok büyük bir sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, şu anda montajı gerçekleştirdim. Yenisini taktım. Eskisi de şu anda boşa çıktı.
Şu şekilde göstereyim. İçinden çıkan da bu şekildeydi. Dediğim gibi hareketli bir parça zamanla yıllara yenik düşüyor ve değiştirmek gerekiyor. Kornanın çalmamasının sebebi bu. Hatta ve hatta kaza esnasında çok çarpıcı bilgi vereceğim. Airbag patlamaz. Neden? Çünkü buradaki haberleşmeyi kestiği için flexible kablodan haberleşme gelmiyor. Haberleşme gelmeyince ne korna çalışır ne de airbag kaza esnasında devreye girer dostlar. Şöyle bir test edelim. Bu tuşumuz çalışıyor. Bu tuşumuz da çalışıyor. Bir montajın da sonuna geldik dostlar. Aklınıza takılan vesaire böyle soru işaretiniz varsa ya da işte biz bu direksiyonu açtık ama işte bunun yönü neresiydi? İşte bu cıvatayı söktük ama takarken işte bu cıvatayı nereden çıkmıştı bulamıyoruz ya da işte eksik cıvatamız elimizde var gibi gibi böyle bir aklınıza takılan sorular var ise yorumlarda buluşalım dostlar. Hoşça kalın.